Köpek videosu yapacağız. Hadi bakalım köpeğime
Bilmiyorum köpek
köpeğe gidelim. Gelin.
Korkma gel.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Şimdi gidelim.
Gel sevelim.
Nasıl köpek gittim mi? Alayım mı? Alayım mı arkadaşlar? Almayayım mı? Yorum yazın. Hadi gel. Gel.
Isır.
Ben bana.
Hani ısır, hani ısır. Hani ısır, ısır elim ısır. Hani hani.
Gel. Bana gelsin.
<laughs> Ver hadi şuna şey ver.
Hadi sev onu. Al, al.
Ver onlara ver.
Hop hop.
Dur dur. Dur. Aç o be, siz ona tokmuyorsunuz. Aç garibim be. Hoca yemez hiç o.
Yiyor, yiyor.
Ya boynunu sıkma lan.
Gel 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 gel.
Ya bırak bırak.
Kaldır.
Tamam kalkacağım, bekle.
Kaldır yukarı. Hoppala.
Ha, çek resmini kız. <laughs>
Dur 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 dur.
Fındık.
Hoppa.
Fındık.
Alalım mı bunu Tarkan?
İndir onu şimdi aşağı.
Yavaş.
Fındık.
Tüylerini kestireceğim onu.
Makine.
Sev hadi git İkra.
Gel.
Sen kes.
Şuna.
Babası.
Hani hani hani. Hani ver poğaça şuna ver.
Al.
Dikkat et köpek. <laughs>
Al. Al.
Gel. Hadi. Ver Tarkan elinle. Korkma ısırmaz korkma.
Isırmaz Tarkan, aç elini.
Al.
Anne bırak, baba sen bırak onun elini.
Doydun mu? Doydun mu?
Tarkan'ın elinden ver.
Al sen de bakalım. Ver.
Dur yiyemedi, dur dur. Baba sen verme, Tarkan versin al.
Al. Ufak ufak ver.
Bu sensin abi.
İkra ver bakalım.
Ne?
Eline tut eline korkmuş o yemiyor suda.
Aa, bunu.
Attı yere.
Doydu artık.
Baba attı yere.
Attı yere he.
Attı.
Baba. Şey geldim.
Al.
Seni bir kucağıma alsam nasıl?
<laughs> Al be bir kucağıma alsın.
Siz, siz, senle bir yatsam yatamıyorum seninle.
<laughs>
Al onu getir
Yatamıyorum.
Tarkan oraya koyarız seni kulübeye, beraber yatın.
Tarkan.
Allah.
Tarkan al onu götür eve, yat onunla beraber.
Yap.
Vallahi yatarım onda. Ay onda
Yatılır mı o
Çok mu seviyorsun onu?
yatarım.
köpekte?
Gel.
Çok mu seviyorsun onu?
Sevsin onu, yalasın onu.
Evet. Bir de pamuk. Onda yatarım. Bir de çok
<laughs> Isırdı mı?
<laughs> Ya
Isırdı.
Isırdı yani.
Hani getir bakayım.
<laughs>
Hı.
Biraz köpek ısırgı.
Aman ısırdı burada.
Bakalım bakalım.
Bak, dur dur dur.
Yok be, değdirmiştir.
Aman.
Değdirdi mi?
Değdirmiştir, ısırmaz o kadar.
Fındık.
Yemek yerken ona dokunursan böyle ısırır seni.
Çok tatlı ya.
Dokunmam ona yemek yerken.
Yemek yerken dokunma, yine ısıracak seni bak.
Bak geliyor yine. <laughs>
<laughs> Rahatsız ettin onu.
Gene ısırdı mı?
Meyve suyu verme onu, o içmez onu.
Isırdı mı Tarkan?
Görürüz.
Kaç dakika sana da geliyor.
Bak suyunu iç.
Meyve suyu ver bana.
Git Tarkan'ı.
Bak suyu nasıl içiyor görüyor musun? Eda. Var abi. Bir tane çay getirir misin Eda?
Hadi gel. Al şunu da ye bakayım seni.
Isıracak elini. Yine ısıracak.
Ye. Ye canım. Oha. Kedi mısın hakkını? Gel. Yapma öyle. Bak bırakırım gidelim bak. Üzülme. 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 Üzülme.
Sen üzülüyorsun, o üzülmüyor ki. O seni tanımıyor ki.
Tarkan gel.
Baba.
O üzülmüyor, sen üzülüyorsun.
Aa, tutturacak elimi.
Gel.
Ha, gezdirecek misin?
Gel merdivenlerden in bak nasıl iniyor.
Bırakmasın onu.
Tut. Tut sakın bırakma bak eline burayı tak.
Sakın bırakma. İyice sok. Ha,
Heh.
Bak saklıyor.
iyice sıkı tut ama. Aa, meyve, aa içiyor.
Git hadi. Aa, meyve suyu içme. Sakın.
Tarkan.
Dur dur.
Ay sakın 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 sakın.
Dur bırak bırak bırak.
Tamam git bak.
Gel. Gel.
Tamam gitmez teyze o. Tarkan.
Gel gel gel. Koş şimdi böyle gel.
Git git.
Oo, çok tatlı. Aa gidiyor. Gidiyor gel. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ay sağ olun. Aa, nereye gittin sen öyle minik?
Tarkan koş, o da gelecek.
Koş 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 koşun hep beraber koşun koşun.
Koş koş koş.
Oh.
Koş. İkra gel.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
İkra düşecek ha.
Koş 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 koş.
Umut gel. Hadi Umut gel.
Tut Tarkan tut. Hadi koş. Koş Tarkan.
Aa bırakıyorsun Tarkan sakın. Ezilir arabanın altına bak.
Ben de yapacağım.
Allah korusun.
Tut hadi.
Dur.
Gel fındık. Fındık gel Umut'a gel Umut'a gel Umut'a gel.
Aa gitme çocuğun yanına gitme.
Gel. O alışkın. O biliyor Umut. Seviyor onu.
Diyor.
Gel buraya.
Gel böyle.
Çocukları yabancılar.
Hani köpek oğlum? Hani köpek?
Aa, bak o.
He, abi aldı. Topuğu getireyim.
Heh, aldı onu Tarkan. Hadi gidin yatmaya onunla.
Burada.
Tamam hadi.
Eve mi getireceğim?
Evet. Git.
Baban yok. Aa, yavaş.
Bir şey yapmaz.